Merhabalar sevgili Başaklar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Valla arkadaşlar bir sürü kupa kartı geldi. Bu bence bir <laughs> romantik açılıma doğru gidiyor <laughs> haftanız. Ay çok öyle yani. Çok tatlı kartlar geldi. Evet Başaklar, güzel bir hafta oluyor. <laughs> Bu hafta ne oluyor diye baktığımızda kupa dokuzusu kartı çıkıyor. Ne oluyor? Duygusal olarak güvende hissettiğiniz ve duygusal olarak sizi güvende hissettiren bir hafta ya böyle kapı açıyor olabilir. <laughs> Böyle bir haftanın kapısı açılıyor olabilir. Gayet böyle kendinizi güvende, iyi hissettiğiniz, tatlış ve minnoş hissettiğiniz bir hafta olabilir. Karşınızda kupa prensiyle biri size kupa uzatıyor. Yani biri size sevgisini sunuyor. Biri size ilgisini gösteriyor olabilir. Biri size böyle bir şey sunuyor kupa prensiyle ve bu çok taze ve çok sıfırdan bir başlangıç, çok taze bir başlangıç. Bu bir ilişki olmak zorunda değil. Hani illa ilişki olacak diye bir şey yok. Durumunuza göre alın. Yani böyle çok sıfırdan, böyle çok taze ve fresh enerjilerle biri size bolluk ve bereket de getiriyor falan olabilir. Sevgilerini sunuyor olabilir. Bu bir arkadaşlıksa eğer yeni bir arkadaşlığınız oluyor olabilir. Siz bu <clears throat> karşınızdaki kişiye karşı nasıl bir tavır ya da karşınızda olan bu duruma karşı nasıl bir tavır sergiliyorsunuz diye baktığımızda yıldız kartı çıkıyor arkadaşlar. Siz bu kişiye karşı bence kartlarınızı açık oynuyorsunuz. Bu yıldızdaki kadının çıplak oluşu çok dikkatimi çekiyor. O yüzden hani böyle şey diyeceğim, yani bu hani şeffaf olduğunuz, hani böyle kartlarınızı açık oynadığınızı gösterdiğini düşünüyorum. Sonrasında şuradaki anka kuşu dikkatimi çekiyor. Belki de şeffaf oluyor olmanızın sebebi şudur. Anka kuşu dönüşümle ilgili olduğu için belki hani geçmişte yaşadığınız ilişkilerden ötürü ve geçmişle ilgili meselelerden ötürü artık bu tip durumlarda ya da ne bileyim bu tip şeylerde daha şeffaf olmayı öğrenmiş olabilirsiniz ya da bu tip durumlarda daha şeffaf olma kararı almış olabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden şeffaf davrandığınızı görüyorum karşı tarafa. <clears throat> İçsel olarak durum ne diye baktığımda kupa ikilisi kartıyla çıkıyor. Siz de hani içsel olarak şu anda karşıdaki kişiye böyle kupa ikilisiyle daha böyle kupa ikilisi aslında sevgili olma, o flörtleşme dönemleri, sevgili olmayla ilgili bir kart.
Yani belki hani içsel olarak bu kişiyle olabilir, sevgili de olabiliriz, bu da olabilir. Böyle deyip böyle içsel olarak o kişiye karşı böyle tatlış ve minnoş duygular çıkıyor olabiliriz içinizden. Bu hafta ne oluyor diye baktığımızda kupa üçlüsü kartı çıktı. Şöyle olabilir arkadaşlar. Bir yerde bir şekilde yeni biriyle tanışıyor olabilirsiniz. Buradan bir arkadaşlık doğuyor olabilir. Ve bu arkadaşlık zaman içinde, yani içsel olarak siz kupa ikilisiyle çıktığınız için ve siz şöyle düşünüyor olabilirsiniz. Hani bu belki zaman içerisinde bir ikili ilişkiye dönebilir. Yani bu bir sevgililiğe dönebilir şeklinde düşünebilirsiniz ve bu durum sizi duygusal olarak iyi hissettirebilir. Yani karşıdaki kişinin bu tatlış ve minnoş kupa prensiyle geliyor olması size bayağı tatlı ve hoş duygular hissettiriyor görünüyor. Ve siz çok yükseliyorsunuz yıldız kartıyla yani. <laughs> Çok, evet çok iyi. Açılımınız öyleydi Başaklar. Yani çok daha fazla uzatmaya gerek yok bence arkadaşlar. Yani kötü bir kart çıkmadı çünkü. Ya da ne bileyim yani bunu da annesini açalım. Böyle. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız mutlu olurum. Benden bireysel danışmanlık almak isterseniz açıklama kısmında telefon numaram yer alıyor. WhatsApp'tan bana yazabilirsiniz. Dilerseniz arkadaşlar Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Oradan da yine paylaşımlar yapıyorum. Deste seçler falan da yapıyorum. Yine günlük paylaşımlar yapmaya yapıyorum şu an. Yapmaya çalışmıyorum, yapıyorum. <laughs> Bir de hype özelliği geldi YouTube'a. Beni hype'larsanız çok mutlu olurum. Hype'da yorumlar kısmında iki tane nokta oluyor. Bilmiyorum sizin telefonunuza geldi mi ve görünüyor mu? Bazen görünmeyebiliyor çünkü. Eğer görünüyorsa yorumlar kısmında böyle sola kaydırdığınızda hype'la diye bir şey çıkıyor. Hype'larsanız videoyu daha fazla insana gösteriyor. Evet, bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Başaklar.